Bir an için mücadele ettiğiniz her şeyin, her korku, her kendine şüphe sadece üstesinden gelmek için bir engel değil. Sizi gerçek amacınıza götüren bir harita olduğunu düşünün. Bir düşünün ya kim olduğunuzu ve ne yapmak istediğinizi anlamanın anahtarı, görmezden gelmeye, bastırmaya veya inkar etmeye çalıştığınız kısımda yalan söylüyorsa. Bugün psikoloji ve felsefe alanındaki en dönüştürücü kavramlardan birini keşfedeceğiz: Carl Jung'un gölge teorisi. Bu sadece teori veya soyut fikirlerle ilgili değildir. Hayatınızı yeniden şekillendirebilecek derin gerçekleri ortaya çıkarmakla ilgilidir. Bu yolculuğun sonunda sadece gölgenizi anlamakla kalmaz. Aynı zamanda amacınıza, potansiyelinize ve özgürlüğünüze sırrı nasıl tuttuğunu da keşfedersiniz. Ortaya çıkadarsınız. Ortaya çıkaracağımız son vahiy, belki de en güçlü ve hayatı değiştiren. Derinlik psikolojisinin öncüsü Carl Jung, gölgenin reddettiğimiz veya reddettiğimiz bilinçsiz kısmı olduğuna inanıyordu. Kişiliğimizin kabul edilemez veya utanç verici olduğunu düşündüğümüz tüm özellikler, arzular ve yönlerinden oluşur. Yine de paradoksal olarak bu gölge en büyük güçlü yönlerimizin tohumlarını ve tatmin edici bir yaşam için planı içerir. Bir düşünün, bizi rahatsız ettikleri için belirli düşüncelerden veya davranışlardan ne sıklıkla kaçınıyoruz? Başkalarını kendimizde gizlice tanıdığımız özellikler için ne sıklıkla yargılıyoruz? Kendinizi başka birinin eylemlerine güçlü bir şekilde tepki verirseniz, kendi gölgenizin bir kısmına dokundukları için iyi bir şans var. Jung'un kendisi bir zamanlar, bizi başkaları hakkında tahriş eden her şey bizi kendimizi anlamaya götürebilir. Gölge sadece karanlıkla ilgili değil, potansiyelle ilgili. Gömediğimiz enerjiyle ilgili çünkü yüzleşmekten çok korkuyoruz veya utanıyoruz. Kendi hayatınızı düşünmek için bir dakikanızı ayırın. Başkalarından mı, hatta kendinizden saklanmaya çalıştığınız kısımlar var mı? Belki de başarısızlık korkusu, derin oturmuş bir öfke veya kalıcı bir kıskançlık. Belki de kendinizi ikna ettiğiniz bir tutku veya arzudur. Ya kendinizin bu yönleri ortadan kaldırılacak kusurlar değilse, ancak mesajlar anlaşılmayı beklerse? Carl Jung, gölgemizle yüzleşerek onu bilinçli farkındalığımıza entegre edebileceğimize ve bireyselleştirme olarak adlandırdığı şeye yol açabileceğimize inanıyordu. Bütün olma süreci. Bu kolay değil, cesaret, dürüstlük ve bilinmeyene adım atma isteği gerektirir. Ancak ödüller ölçülemez. Jung, Jung, bireyselleştirmeyi gerçekte kim olduğunuzu keşfetme yolculuğu olarak tanımladı. Sadece dünyaya gösterdiğiniz kişi değil, hem ışık hem de gölge içeren tam ve otantik benlik. En büyük büyümemizin gölgemizi reddetmekten değil, onu kucaklamaktan geldiğini savundu. Şunu düşünün, mitolojideki her kahraman kendi karanlıklarıyla bir yüzleşme anıyla karşı karşıyadır. Sadece dış canavarlarla değil, aynı zamanda kendi öfkesi ve kusurlarıyla da yüzleşmek zorunda olan Yunan kahramanı Herkül düşünün. Ya da Star Wars'taki Luke Skywalker gerçekten bir Jedi olmadan önce kendi içindeki karanlıkla yüzleşmek zorunda kaldı. Bu hikayeler kendi psikolojik yolculuklarımızı yansıtıyor.
Soru şu: bu ilk adımı atmaya istekli misiniz? Kaçtığınız kısımlara bakmaya ve bana ne öğretmeye çalışıyorsun diye sormaya hazır mısınız? Jung'un felsefesi bize gölgemizin bir düşman değil, bir rehber olmadığını öğretir. Hayallerimiz, korkularımız ve hatta ilişkilerimiz aracılığıyla bize fısıldar. Hiç tekrar eden bir rüya gördünüz mü? Yoksa belirli bir fikre veya kişiye doğru açıklanamayan bir çekiş hissettiniz mi? Bunlar, gölgenizin iletişim kurmaya çalışan işaretleri olabilir. Gölgenizle çalışma süreci farkındalıkla başlar. Orantısız veya yoğun hisseden duygulara ve tepkilere dikkat edin. Bunlar genellikle kendinizin sakladığınız yönleri için ipuçlarıdır. Bu özellikleri tanımladıktan sonra bir sonraki adım kabul edilir. Bu, her dürtü üzerinde hareket etmek veya her arzuyu şımartmak anlamına gelmez. Bu, bu bölümleri yargılamadan ve hayatınızdaki rollerini anlamadan kabul etmek anlamına gelir. Artık kusurlarınızdan korkmamanın ne kadar özgür olacağını hayal edin. Bunun yerine onları büyüme araçları olarak görüyoruz. Tüm benliğinizi kucaklayarak ne kadar otantik ve kendinize güvenebileceğinizi düşünün. Önümüzdeki bölümlerde gölgenizi nasıl tanımlayabileceğinizi ve entegre edebileceğinizi daha derinlemesine inceleyeceğiz. Karanlık gibi hissettiren şeyi ışığa dönüştürmek ve bu entegrasyonun sizi yaşamınızın amacına nasıl götürebileceğini keşfetmek için pratik adımlar ortaya çıkaracağız. Ve unutmayın, en derin içgörü hala gelecek. Bizimle kalın, çünkü bu yolculuğun sonunda sadece gölgenizi anlamak için değil, aynı zamanda kaderiniz için bir rehber olarak kullanmak için bir yol haritasına sahip olacaksınız. İç dünyanızın derinliklerine bu yolculuğa devam edelim ve içinde bulunan olağanüstü potansiyeli ortaya çıkaralım. Gölgenin gizemli dünyasına daha derinlemesine bakalım ve kendinizin bu gizli yönünün sadece amacınızın değil, aynı zamanda derin bir iç barış duygusunun kilidini nasıl açabileceğini çözelim. Gölge sayısız şekilde tezahür eder. Alışkanlıklarımızda, ilişkilerimizde ve özellikle tepkilerimizde görünebilir. Hiç duygusal bir patlama yaşadınız ve daha sonra neden bu kadar güçlü tepki verdiğinizi merak ettiniz mi? Duygunun aklı geçtiği göründüğü an genellikle gölgeniz kendini ortaya çıkarır. Ama gölgenin neden üzerimizde böyle bir gücü var? Jung, bilinçsiz doğasından kaynaklandığına inanıyordu. Kendimizin bir yönünü ne kadar çok inkar edersek veya bastırırsak, o kadar çok kontrol kazanır. Bir anlamda bir plaj topunu su altında tutmaya çalışmak gibi, ne kadar çok güç kullanırsanız artık saklayamadığınızda daha şiddetli bir şekilde yeniden ortaya çıkar. Şimdi şunu düşünün, bu gizli kısmı yüzeye getirebilir ve kökenlerini anlayabilirseniz, hayatınız boyunca daha fazla kontrolünüz olurdu. Ne kadar özgür hissedeceksin? Gölge çalışmasının en çekici örneklerinden biri projeksiyon fikridir. Jung, kendimizin kısımlarını reddettiğimizde Bu özellikleri başkalarında sık sık gördüğümüzü, onlara verdiğimizi arttırdığımızı savundu. Örneğin, yetersizlik duygularıyla mücadele ediyorsanız, güvensiz hissettiğiniz alanlarda mükemmel olanları aşırı güvenen veya reddeden başkalarını eleştirebilirsiniz. Bu sadece psikolojik bir tuhaflık değil, bu bir ayna. Dünya bize henüz kabul etmediğimiz kısımları yansıtıyor. Jung bunu şöyle açıkladı: kendi karanlığınızı bilmek, diğer insanların karanlığıyla başa çıkmak için en iyi yöntemdir. Yansıtmak için bir dakikanızı ayırın. Hayatınızda güçlü bir duygusal tepkiyi tetikleyen biri var mı? Belki bir meslektaş, bir arkadaş ve hatta bir aile üyesidir. Davranışlarına odaklanmak yerine kendinize, bu tepki benim hakkımda ne ortaya koyuyor? Onlara gölgemin hangi kısmını yansıtıyorum? Bu kendi kendine suçlama ile ilgili değil, kendini keşfetme ile ilgili. Her projeksiyon, kendinizden bir parçayı geri almak ve onu farkındalık ışığına getirmek için bir fırsattır. Gölgenin amacımızla nasıl ilişkili olduğunu keşfederek bu kavramı daha da ileri götürelim. Çoğu zaman bastırdığımız kısımlar benzersiz hediyelerimize ve tutkularımıza yakından bağlıdır. Örneğin, yaratıcılıklarını başarısızlık korkusundan bastıran biri, bu bastırılmış tarafı kucaklamanın onları hayatlarının çalışmalarına götürdüğünü görebilir. Jung, amacın dışarıdan bulduğumuz bir şey olmadığına inanıyordu. İçsel olarak ortaya çıkardığımız bir şey. Hem ışığı hem de gölgeyi içeren otantik benliğimizle uyum sağlamakla ilgilidir. Onun sözleriyle bir ömür boyu ayrıcalık, gerçekte olduğunuz kişi olmaktır. Fakat bu hizalama sürecine nasıl başlarız? Kendi kendine inkiriyle başlar. Kendinize kim olduğunuzla ilgili varsayımlarınıza meydan okuyan sorular sorun. Kendimden en çok ne korkuyorum? Benim hakkımda kabul edilemez olan ne söylendi? Pratik veya değersiz hissettikleri için hangi tutkuları veya hayalleri terk ettim? Bunları yazın ve üzerine düşünün. Gölgenize bir ses verdiğinizde ortaya çıkanlara şaşırabilirsiniz. Gölge çalışması için bir başka güçlü araç da günlüğe kaydetme. Jung, bilinçsiz zihnini keşfetmek için kullanan kapsamlı dergileri tuttu. Hayaller bilinç dışı için doğrudan bir çizgi olduğu için hastalarını hayallerini yazmaya teşvik etti. Rüyalarınızda gölge genellikle bir kişi, bir hayvan veya hatta bir olay olarak sembolik biçimde görünür. Yinelenen temalara veya sembollere dikkat edin ve kendinize bilinçaltım hangi mesajı iletmeye çalışıyor olabilir? Şimdi gölgeyi entegre etmenin dönüştürücü gücünü ele alalım. İşlerinde koyu renkler kullanmayı reddeden bir ressam düşünün. Resimleri güzel olabilir, ancak derinlik ve kontrast yoktur. Gölgemizi kucakladığımızda bir başyapıt yaratmak için tüm renk yelpazesini, ışık ve karanlık kullanan bir sanatçı gibi oluruz. Entegrasyon, her karanlık dürtü üzerinde hareket etmek veya gölgenin hayatınıza hakim olmasına izin vermek anlamına gelmez.
Bunun yerine, insanlığınızın bir parçası olarak bu yönleri anlamak ve kabul etmek anlamına gelir. Bu kabul sadece kendiniz için değil, başkaları için de şefkati teşvik eder. Herkesin bir gölge taşıdığını görmeye başlıyorsunuz. Ve bu paylaşılan deneyim bizi derin bir seviyeye bağlıyor. Gölgenizi kucaklama yolculuğu bir kerelik bir olay değil. Bu ömür boyu süren bir süreç. Sabır, cesaret ve kendini büyüme taahhüdü gerektirir. Ancak ödüller muazzam. Amacınız, daha derin bir iç barış duygusu ve otantik yaşama yeteneği hakkında netlik kazanıyorsunuz. Ve işte kritik bir içgörü: amacınız sadece sizinle ilgili değil. Jung, bireyselleştirmemizin kolektif bilinçsiz, ortak insan deneyim havuzuna katkıda bulunduğuna inanıyordu. Gölgenizle yüzleştiğinizde ve gerçek benliğinizle uyum sağladığınızda sadece kendi hayatınızı dönüştürmezsiniz. Etrafınızdaki kişilere ilham verip yükseltiyorsunuz. Bir sonraki bölümde gölgenizi günlük yaşamınıza entegre etmek için pratik adımları araştıracağız. Bu gizli tarafı kucaklamanın daha sağlıklı ilişkilere, daha fazla yaratıcılığa ve kim olduğunuzda gerçekten hizalanmış bir hayata yol açabileceğini tartışacağız. Kendi hayatınızda etrafınızdakilere ilham verir ve yükseltirsiniz. Bir sonraki bölümde gölgenizi günlük yaşamınıza entegre etmek için pratik adımları araştıracağız. Bu gizli tarafı kucaklamanın daha sağlıklı ilişkilere, daha fazla yaratıcılığa ve kim olduğunuzda gerçekten hizalanmış bir hayata yol açabileceğini tartışacağız. En derin gerçek henüz gelmedi. Gölgeniz ve kaderinizin anahtarını nasıl tuttuğuna dair nihai vahiy ortaya çıkarırken bizimle kalın. Jung felsefesinin derinliklerine daha fazla giderken, gölge işinin bilgilerinin günlük yaşamda nasıl uygulanacağına odaklanalım. Gölgenizi anlamak güçlü bir başlangıçtır. Ancak gerçek dönüşüm entegrasyondan gelir. Bu, gizli yönlerinizi varlığınızın dokusuna örmeye başladığınız farkındalık ve eylem arasındaki köprüdür. Bu sürecin ilk adımlarından biri radikal kendini korumaktır. Bu, filtreler veya mazeretler olmadan kendinize bakmakla ilgilidir. Evet, kıskançlık hissediyorum ya da evet, bazen başkalarını haksız yere yargılıyorum diye itiraf etmek cesaret gerektiriyor. Ama işte anahtar öz kalma yargıyla ilgili değil, bu farkındalıkla ilgili. Dağınık bir odayı temizlemek gibi düşünün. Karmaşayı kabul edene kadar alanı organize edemez veya kullanamazsınız. Aynı şekilde varlığını tanıyana kadar gölgenizi entegre edemezsiniz. Bu uygulamaya başlamanın pratik bir yolu, duygusal tetikleyicilerinize dikkat etmektir. Bir dahaki sefere öfke, korku veya hatta aşırı hayranlık olsun. Güçlü bir tepki hissettiğinizde duraklatın ve kendinize sorun: neden bu şekilde tepki veriyorum? Bu durum benim hakkımda ne ortaya koyuyor? Bu kişiye veya olaya yansıttığım bir parçası var mı?
Örneğin, kendinizi aşırı kendinden emin görünen biri tarafından rahatsız edici bulursanız, bu tahrişin kendinizden güvensiz hisseden bir parçadan mı kaynaklandığını veya belki de güvenleri size bastırdığınız bir özelliği hatırlattığını düşünün. Kendi spot ışığına adım atma arzunuz. Bu öz inkürü süreci ilk başta rahatsız hissedebilir. Suçlamaya veya savunmasızlığa çekilmek caziptir. Ancak hedefin kendinizi eleştirmek olmadığını unutmayın, kendini anlamak için. Her tetik, daha derin öz farkındalığın bir kapısıdır. Gölgenizin yönlerini belirledikten sonra bir sonraki adım diyalogtur. Jung genellikle hastalarını ayrı bir varlık gibi gölgeleriyle etkileşime girmeye teşvik etti. Bu alışılmadık gelebilir. Ancak bu gizli parçaları dışsallaştırmanın ve anlamanın bir yoludur. Gölgenizin karşısında oturduğunu ve sorusunu sorduğunuzu hayal edin. Neden bu şekilde hissediyorsun? Beni neyden korumaya çalışıyorsun? Tarım için neye ihtiyacın var? Bu diyalog günlük tutma, meditasyon veya görselleştirme yoluyla yapılabilir. Amaç, gölgenizin görüldüğü ve duyulduğu bir alan yaratmaktır. Unutmayın, gölgeniz düşmanınız değil. Bu, kendi kusurlu bir şekilde sizi korumaya veya rehberlik etmeye çalışan bir parçanız. Birçoğu için bu süreç şaşırtıcı vahiylere yol açar. Yıllarca taşıdığınız bir korkunun çocukluk deneyiminden kaynaklandığını veya bastırdığınız bir özelliğin aslında serbest bırakılmayı bekleyen bir güç olduğunu keşfedebilirsiniz. Şimdi bu entegrasyonun ilişkilerinizi nasıl etkilediğini keşfedelim. Gölge sadece iç dünyanızı etkilemez. Başkalarıyla nasıl etkileşime girdiğinizi şekillendirir. Çoğu zaman gölgenizin çözülmemiş yönleri ilişkilerde çatışma veya gerginlik olarak ortaya çıkar. Hiç aynı konuda biriyle tekrar tekrar çatıştığınız bir durumdaydınız mı? Ya da belki de ilişkilerinizde aynı tür kişiyi çekmek gibi kalıpları fark ettiniz mi? Başkalarıyla nasıl etkileşime girdiğinizi şekillendirir. Çoğu zaman gölgenizin çözülmemiş yönleri ilişkilerde çatışma veya gerginlik olarak ortaya çıkar. Hiç aynı konuda biriyle tekrar tekrar çatıştığınız bir durumdaydınız mı? Ya da belki de ilişkilerinizde aynı tür partneri çekmek veya benzer zorluklarla karşılaşmak gibi kalıpları fark ettiniz mi? Bu kalıplar çözülmemiş gölge dinamikleri için ipuçları olabilir. Jung, ilişkilerin ayna gibi davrandığına inanıyordu ve bilinçaltımızı bize geri yansıtıyor. Birisi tarafından tetiklendiğini hissettiğinizde, bunun nedeni kendi gölgenizle rezonansa giren bir özellik veya davranışı somutlaştırdıkları içindir. Bu dinamiğin farkına vararak çatışmayı büyümeye dönüştürebilirsiniz. Diğer kişiyi suçlamak veya kızdırmak yerine kendinize bu durum bana kendim hakkında ne öğretiyor? Perspektifte bu değişim sadece öz farkındalığınızı derinleştirmekle kalmaz. Aynı zamanda şefkat ve anlayışı da teşvik eder. Bu fikri daha da ileri götürelim.
Gölgenizi kucaklamak yaratıcılığınızı ve amacınızı nasıl geliştirebilir? Jung, gölgenin sadece olumsuz özellikler için bir kapı olmadığını, aynı zamanda kullanılmayan potansiyelin kaynağıdır. Gölgenizi bastırmak için kullandığınız enerji yaratıcı arayışlara yönlendirilebilir. Örneğin, bastırılmış bir öfke savunuculuk veya sosyal değişim için itici bir güç haline gelebilir. Gizli bir dikkat arzusu sanatsal ifadeyi veya topluluk önünde konuşmayı körükleyebilir. Gölgenize entegre ettiğinizde, bir zamanlar gizlemek için harcanan enerjiyi geri alırsınız. Bu da onu otantik benliğinizle uyumlu takiplere yönlendirmenize izin verirsiniz. Tarihin en büyük sanatçıları, yazarları ve liderlerinden bazılarını düşünün. Çalışmaları genellikle kendi gölgeleriyle derin bir katılımı yansıtır. Örneğin Frida Kahlo'nun resimleri ham duygu ve acı ve kimlik konusunda zorlayıcı dürüstlükle doludur. Martin Luther King Junior, adaletsizliğe öfkesini dünyaya dönüştüren bir harekete yönlendirdi. Jung, yaratıcılığı bireyselleşmenin bir yolu olarak gördü. Sanat, yazma, hatta problem çözme yoluyla olsun, yaratıcı aktivitelere katılarak, gölge de dahil olmak üzere bilinç dışımızın kısımlarına eriştiğimize inanıyordu. Şimdi kendi hayatınızı düşünün. Çok riskli veya savunmasız hissettikleri için ayırdığınız tutkular veya projeler var mı? Ya bunlar ortaya çıkmayı bekleyen gerçek benliğinizin ifadeleri olsaydı? Gölgenizi entegre etmeye başladığınızda bir değişim göreceksiniz. Bir zamanlar ezici veya utanç verici görünen özellikler ve duygular güç ve bilgelik kaynakları haline gelir. Kendinizi daha fazla özgünlük, güven ve amaç ile yaşarken bulacaksınız. Bir sonraki ve son bölümde gölgeniz ve bunun kucaklamanın ne kadar derin dönüşüme yol açabileceği ile ilgili nihai gerçeği ortaya çıkaracağız. Sadece kendiniz için değil, çevrenizdeki dünya için. Ha. Her şeyi birbirine bağlayacak ve en yüksek potansiyelinize giden yolu aydınlatacak son, en güçlü içgörüleri ortaya çıkarırken bizimle kalın. Bu yolculuğun doruk noktasına ulaştıkça ortaya çıkardığımız şeyin önemini düşünmek için biraz zaman ayıralım. Kendimizin gizli ve sık sık korkmuş olan gölge, dayanmak için bir lanet değildir. Ambalajlanmayı bekleyen bir hediye. Özgünlüğümüzün, yaratıcılığımızın ve nihayetinde amacımızın anahtarıdır. Ama gölgenizi gerçekten kucaklamak ne anlama geliyor? Ve bu entegrasyon hareketi sadece iç dünyanızı değil, bir bütün olarak yaşamla etkileşime girme şeklinizi nasıl dönüştürebilir? Bu soruları cevaplamak için önce Jung'un vurduğu bir gerçekle yüzleşmeliyiz. Kendimizin kısımlarını reddederek bütünlüğe ulaşamayız. Bütünlük birlikten gelir. Varlığımızın tüm yönlerini uyum haline getirmekten gelir. Jung ünlü, biri aydınlanmaz dedi.
Bir bütün olarak yaşamla bu soruları cevaplamak için önce Jung'un vurduğu bir gerçekle yüzleşmeliyiz. Kendimizin kısımlarını reddederek bütünlüğü başaramayız. Bütünlük birlikten gelir, varlığımızın tüm yönlerini uyum haline getirmekten gelir. Jung ünlü bir şekilde kişi ışık figürlerini hayal ederek değil, karanlığı bilinçli hale getirerek aydınlanmaz, dedi. Bu, gölge çalışmasının özüdür: karanlığı inkar etmek değil, onu anlamak, sahip olmak ve büyümenizi beslemek için kullanmak. Peki, karanlığı nasıl bilinçli hale getiriyorsunuz? Derin bir yol, kırılganlık eylemleridir. Korkularınızı, güvensizliklerinizi ve kusurlarınızı açıkça kabul ettiğinizde, sizi kontrol etmek için güçlerini alırsınız. Güvenlik açığı zayıf değildir. Güç, ben kim olduğum ve ben yeterim demeye istekle. Hayatınızdaki ilişkileri düşünün. Ne sıklıkla maskeler koyuyoruz? Sadece başkalarının kabul edeceğini düşündüğümüz kısımları gösteriyoruz. Bu alışkanlık anlaşılabilir olsa da bizim ve gerçek bağlantı arasında bir bariyer yaratır. Gölgenizi kucaklayarak kendinize tam olarak görünme izni verirsiniz. Başkalarının sizi gerçekte olduğunuz kişi için görmesine ve sevmesine izin verirsiniz. Bu tür bir özgünlük manyetiktir. İnsanları çeker, güvene ilham verir ve daha derin, daha anlamlı ilişkileri teşvik eder. Ve bu sadece kişisel bağlantılarla ilgili değil. Bu, dünya üzerindeki etkisiyle ilgilidir. Gölgenizi entegre ettiğinizde kendinizle savaşmayı bırakırsınız. Bu iç barış, zorluklara, fırsatlara ve hatta amacınıza nasıl yaklaştığınızı etkileyerek dışa doğru yayılır. Parçalanma yerine bütünlükten çalışan bir kişi olursunuz. Bu lens aracılığıyla amaca bakalım. Birçok insan hayatlarını bir anlam duygusu arayarak geçirerek keşfedilecek harici bir şey olduğuna inanıyor. Fakat Jung bize amacın içeriden kaynaklandığını öğretir. Gerçek benliğinizle hizalanmanın doğal sonucu gölge dahildir. Bir düşünün, amacınız sadece yaptığınız şey değil. Sen kimsin? Dünyaya nasıl katkıda bulunduğunuzu şekillendiren güçlü yönlerinizin, tutkularınızın ve hatta mücadelelerinizin eşsiz birleşimidir. Gölge bu denklemin ayrılmaz bir parçasıdır. Amacınız için bir engel değil, bu bir rehber. Örneğin, değersizlik duygularıyla mücadele eden biri, başkalarının kendi değerlerini tanımalarına yardımcı olma amaçlarını bulabilir. Öfke veya hayal kırıklığı ile karşılaşan biri bu enerjiyi adalet veya savunuculuk sistemleri yaratmaya yönlendirebilir. Yaralarınız bilgeliğiniz olabilir. Şimdi en derin içgörüyü ele alalım. Jung, gölgeyi entegre etmenin sadece bireyi dönüştürmediğine inanıyordu. İnsanlığı dönüştürme potansiyeline sahiptir. Neden? Çünkü kendi karanlığınızla yüzleştiğinizde daha şefkatli, anlayış ve empatik olursunuz. Karşılaştığınız mücadelelerin size özgü olmadığını, ancak ortak insan deneyiminin bir parçası olduğunu biliyorsunuz. Korkularını ve güvensizliklerini başkalarına yansıtmak yerine daha fazla insanın gölgelerini kucakladığı bir dünya hayal edin. Onlara sahip olacaklar, iyileştirecekler ve onlardan büyüyorlardı. Çatışmalar azalır, anlayış derinleşir ve insanlık kolektif aydınlanmaya yaklaşırdı.
Gölge çalışmasının gerçek gücü budur. Bu sadece kendini geliştirme ile ilgili değil, daha bilinçli, bağlantılı ve şefkatli bir dünyaya katkıda bulunmakla ilgilidir. Sonuç olarak sizi bir meydan okumayla bırakıyorum. Sadece gurur duyduğunuz kısımlara değil, aynı zamanda saklandığınız kısımlara da bakın. Kendinize, gölgem bana öğretmeye çalışıyor nedir? Derslerini daha otantik bir şekilde yaşamak için nasıl kullanabilirim? Bir meydan okuma sadece gurur duyduğunuz kısımlara değil, aynı zamanda saklandığınız kısımlara da bakın. Kendinize sorun, gölgem bana öğretmeye çalışıyor nedir? Derslerini daha otantik yaşamak için nasıl kullanabilirim? Bu entegrasyon yolculuğuna başlamak için bugün hangi adımları atabilirim? Unutmayın, bu tek seferlik bir süreç değil. Bu ömür boyu süren bir yolculuk. Ancak attığınız her adım sizi olmak istediğiniz kişiye yaklaştırır. Derinlik, amaç ve bütünlükten biri. Kapattıkça sizi düşüncelerinizi, yansımalarınızı ve sorularınızı paylaşmaya davet ediyorum. Gölgenin bu keşfi size ne ortaya çıkardı? En derin yankılanan nedir? İçgörüleriniz, kendi yolculuğunda ilk adımı atması için başka birine ilham verebilir. Bu son değil, yeni bir bölümün başlangıcı. Kim olduğunuzu kucakladığınız ve yaşamak istediğiniz hayata cesurca adım attığınız bu yolculukta bana katıldığınız için teşekkür ederim. Varlığınızın derinliklerini keşfetmeye devam ederken cesaret, bilgelik ve barış bulsun. Baktığın için teşekkürler.